Arkadaşlar merhabalar, bu videomuzda sizlerle birlikte K dokuz yaka mikrofon kutu açılışını yapacağız ve ayrıca mikrofon testini de bu videoda yapacağım. Hızlı bir şekilde kutumuzu açalım. Öncelikle ben şöyle özelliklerini göstereyim. Yan tarafında gördüğünüz gibi ister iPhone'unuzda ister Android cihazınızla da dönüştürebiliyorsunuz. Aslında özellikleri var. Yan tarafında da aynı şekilde özellikleri var. Kutumuzu açalım. Aslında şöyle bir dönüştürücüsü var. Daha sonrasında gördüğünüz gibi böyle bir alıcısı var. Bunu telefonunuza taktığınızda kullanabilirsiniz. Ben tabi telefonuma takacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu da mikrofonlarımız. Mandalı güzel, gördüğünüz gibi benim hoşuma gitti tasarımı. Şöyle bunları şöyle koyalım. Kutu içerimizde de gördüğünüz gibi şarj kablosu var. Bunu da açacağım. Şöyle gördüğünüz gibi kitapçıkları çıkıyor ürünümüzün. Bunları şöyle kenara bırakalım ve şarj kablomuzu da şöyle ben şarj kablomu da gösteriyorum. Şöyle bir şarj kablosu var, Type-C. Işık yanınca ben şöyle bir test edeyim. Evet, ses nasıl geliyor şu anda arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu şekilde ses güzel geliyor mu? Yorumlardan yazarsanız çok mutlu olurum.